Kan da komik değil orospu çocuğu ya. Zerre güldürmedi.
Bana küfür ediyorsun şimdi bak.
Vallahi zerre güldürmedi. Siktir git playlist'i hazırla.
Abi aç izleyelim.
Siktir git playlist'i hazırla.
Abi hazır o bile hazır.
İnsanları toparla.
Sen ne diyorsun? Hazır bile hazır.
Bir şeyler yap. Amına koydum.
Hazır hazır.
Seo bak ağzına ölük ölük sıçarım seninle.
Sonunda
Bütün sülaleyle tanıştırıp nikah tarihinden bir gün önce eskort olduğunu öğrenince benim deliye vurma şekli.
Biber salçaları.
Ananı sikeyim, çok kötü bir durum lan şu an düşündüm de. Düşünsene Akabest.
Harbiden.
Tam senin başına gelebilecek bir durum bu.
Düşünmeyin. Abi düşünmeyin.
Hayır oğlum, çok aldatılıyorsun ya, o yüzden söylüyorum.
Ne yaparsın Akabes?
Ne yapacak amına koydum, ne yapabilir ya, orası bir soru.
Abi
<laughs>
Sen benim yarimsin deyip evlenecek hali yok herhalde amına koyayım.
ben bak düşünüyor bence. Düşündü abi bak. Ama çok seviyor abi.
Ya manyak mısın oğlum sen? Ya neyse aman mana bulmayayım, çoluğum erkek oğlum oluyor. Tövbe estağfurullah. Sen ne yaparsın?
Geç abi geç.
Çok seviyorsun.
Ya ben yok abi.
<laughs> Ne, niye Akabes boynuzu gavat orospu çocuğu mu?
Yok.
Niye Akabes'in üstüne oynuyorsun o zaman?
Bir şey diyeyim mi? O, bu Ataberk abi.
Hı.
Bu iple geri dönmezse beni sikin amına koyayım.
Lan abi geçen yayında izledi bu Akabes buna düşünmediyse neyim?
Heh.
Düşündü amına koyayım.
Ben düşündüm. Ben dedim Allah'ın dedim böyle bir şey olsa ne olabilir dedim.
Düşündü.
Allah kimsenin başına böyle bir durum vermesin.
Olmaz ya dedim.
Bu kötü bir durum.
Aynen. Düşmanımın başına vermesin.
Ama Akabes sende şey var. Sen şey yapabilirsin <laughs> sanki. Yani yanlış anlama beni.
Yok yok abi yapmam yapmam.
Yok yok tahminimi söyleyeyim yani, yaparsın diye söylemiyorum. Ee, geçmişe bir sineye çekelim falan. Hani vallahi.
Vallahi yapamam.
Ama sendeyken yapmadı Akabes. Senden önce.
Oğlum gelir kapısı ikiye çıkar lan, ne olur ki amına koyayım ya.
Ya <laughs> ya tövbe tövbe. Ya saçmalama.
Tövbe ya.
Bence gelir kapısı üçe çıkar abi.
Aman yarabbim.
Ya, ma, ma
Aa ne diyor lan?
Oo.
orospu çocuğu şey diyecek, şey diyecek. Annesi de yapıyor diyecek. Aman okudum aptala. Beyinsiz.
Sınıfta dikkat çekmemek için iki saat öksürüğümü tutarken en sonunda patlamışımdır. Ananı abla.
Melhor.
Arkadaşının Irak'tan getirdiği kediyle ilk gecendir. Oğlum bizim City şeyden gelmiş lan, benim köpek Çek Cumhuriyeti'nden.
Allah Allah.
Orospu çocuğum köpek benden daha şey <laughs> amına koyayım elit. Biz Edirne'den çıktık. Köpek bildiğim Prag'dan gelmiş amına koyayım. Yani köpeğimin kütüğü Prag amına koyayım, anladın mı?
Aa, neyse.
<laughs>
Haydi söyle. Tantuni
Evde ıspanak yemeği görünce ablama fısıldadığım o ses.
pizza patates. Haydi söyle. Tantuni pizza patates. Haydi söyle.
İstiklal Marşı'nda el sallamak olmasaydı bizim müzikçinin max meslek. Ayıp etmişsin. Ayıp.
İnternetten alışveriş yaparken kredi kartını almak için kalkmak zorundasındır. Yani bildiğim kadarıyla götünü siktirerek öde diye bir seçenek yok. Alacaksın o kredi kartını. Yani internetten bir şey alıyorsan, değil mi?
Yani.
Var mı sikilerek ödeyen?
Oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat iki.
Sikilerek ödediniz. Nasıl ödediniz? Güzel bir ödeme yöntemi. Cebimde yoktu kendimden <laughs> verdim gibi bir şey mi bu?
Gençliğim
Abi yeni Bosna Airport A V M İtopya açılmış. Sen de uğrayacak mısın? Vallahi kardeşim uğrayacağız ya. İtopya bize burada Black Member yapmış bizi sağ olsun. Kara üye adamı bir de Zippo göndermişler, çok güzel. İtopya'ya buradan selamlar.
Harbi mi? Aa.
Of, çok güzel bir Zippo göndermiş İtopya. Ee, İtopya'ya. Öz sponsorum amına koyayım. Harbi sikerli bir Zippo göndermiş. Kendi İtopya'nın logosu var.
Başka bir hediye yok mu abi?
Yani ne olabilir daha?
Ne bileyim, sordum sadece.
Ne istiyorsak veriyor adamlar. Amına kodumun çocuğu yani. Ne olsun ki?
Keşke klavye olsaydı.
Siktir git al.
<laughs> Çok pahalı.
Çok izlen, çok çalış. Öyle Ataberk Doğan'ın taşaklarına sığınıp yayın yapma.
Doğru.
İzlen, iyi yerlere gel, sponsorun olsun, göndersinler sana.
Doğru abi.
Tamam. Mesela ben çok çalıştım, yaptım, sponsorlarım var, hiçbir şeye para vermiyorum. Alo diyorum sistem lazım, tık geliyor. Alo diyorum dört serisi ekran kartı lazım, üç bin seksen lazım, tık geliyor. Niye? Çünkü çok çalıştım yıllarca.
Allah daha çok versin abi.
Sen de çalışırsan sana da olur. Mesela ben kimsenin taşağına sığınmadığım için, sürekli çalıştığım için mesela evde bütün gün TikTok izleyip yayına yarrak gibi çıkıp G T A açıp oynamadığım için oluyor.
yıllarda, alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Ya bilsem ki gücüne gidecek, her şey iyi olacak, amına koyarım onun burada. Rezil kepaze ederim de boşuna anlattığım için hiç üzmek de istemiyorum onu. Yani.
Tell by my attitude that I'm most definitely from, from, hey, uh-huh, yeah, yeah.
Kıyafet kontrolünden sıyrılıp müdüre yakalanınca benim sergilediğim mimikler. <laughs> Bu ne amına sikeyim ya. Bu ne oğlum, hangi program bu?
Kısmetse olur abi.
Kısmetse olur mu?
Evet.
Yine mi başladı?
Hayır, eski şey.
Ha eski mi? Ee, amına koyayım dayı Kısmetse Olur'un prodüksiyon şirketinden falan mı? Yoksa
Yo. Aday abi.
Amına koyayım. Sınıf WhatsApp grubunu sessiz almışım. Dedim Umur'a iki sezon daha içerik çıktı ama. Hoca sınıfın ağzına sıçarken en arkada ağamla ben. Rıdvan abinin görüntüyü gördünüz mü ya? Bir tane ablanın arkada saçtan tutmuş falan.
<laughs> Ya abi de.
Riding ya amına koyayım. Hayır abla tık yapsa Rıdvan abi komple içeri girecek amına koyayım, anladın mı? Hani ışınlanacak amına koyayım. <laughs> Tövbe yarabbi ya. Ya hayır, abla böyle tık yapsa götüyle amına koyayım, Rıdvan abi kayıp amına koyayım. Boydan girme muhabbeti. Voleybol topunu ayakla vurunca beden hocasının tepkisi.
Sen ne yapıyorsun? Kim ya? Ne yapıyorsun? Nasıl? Burada. He? Ne yapıyorsun sen? Ne? Ne yapıyorsun sen?
Tam olarak bu amını sikeyim. Ne oluyormuş yani ten rengi bir elbise giyince? Anlamadım ben.
Abi uzaktan çıplak gibi görünüyor.
Ha?
Mesela ten rengine yakın pantolon giyince de öyle görünüyor.
Aa.
Göz yanılgısı. Yapacak bir şey yok.
Telefonunuz çalıyor.
Çıplak gibi oluyor ya. Bayağı amına kodum sapıkları sizi bak.
Arkadaşlar belki aranızda daha önce görmeyen vardır.
Bozuk paralar dökülecek.
Zengin cüzdanı böyle oluyor gençler. Asla kapanmıyor. Ananı sikeyim.
Ya bırak bırak. Ya sesim kısıldı, bırak bırak.
Bizim mesai de birazdan başlıyor ya. Orospu çocuğun bir tane çim adamım vardı, öldüğünde çok üzüldüm. Anılarım yaşardı bak, yemin billahi diyorum, bir şey söyleyeyim mi? Harbi diyorum, yemin ederim aynısı.
Yaparsınız.
Şunları bulalım. Ee,
Erkek seksi mayo mu?
Bak.
Erkek seksi, erkek boxer.
Erkek seksi
Sen buraya girip otuz bir mi çekiyor?
Boxer.
Bu çok iyi.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Bunu anlamadım devamını. Ya koskoca Arda Turan'sın, verdiğin görüntüye bak ya. Ya amına koyayım, Barcelona'da oynamışsın ya. Komutan herkes memleketi kadar şınav çekecek dediğinde Düzceli olan asker eyvah ananı sikeyim. Bir gün ceza yiyoruz. Kaydı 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 karakol komutanı. Yatından dedi üçer tane dedi şınav. Ah, ananı sikeyim. Cezaya bak amına koyayım. Evet bir başladı. Bir, iki, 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 iki. Orospu çocuğum var ya. Bak benim fıtığım o günden kalma. O günden kalma o fıtık. Amını sikeyim. İki, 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 yarım saat. Her konuyu mimarlığa bağlayan o kişi.
Pardon, cüzdanınızı düşürmüşsünüz.
Ben mimarlık okuyorum da dalmışım. Teşekkürler.
Günde iki sezon Breaking Bad izledikten sonra aynaya yansıyan yüz kırk dört P görüntüm.
Hey, my name.
Heisenberg.
Kolum çıkık komutanım.
Anne, ben Merve'lere gidiyorum.
var YouTube'da var o.
Babama çaktırma.
Tamam kızım, sen de çaktırma.
Abi bu iğrenç bir şey bu ya. Yani anneyi nasıl alet ettin? Yani nasıl ikna ettin?
Abi, ha bu olaya gelince abi. İşler nasıl, işler normal.
Hayırdır?
Skyland.
Skyland mi?
Benim mood hep hep
Yaşandı kardeşim.
Normal.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Çevremizde o kadar çok orospu çocuğu var ki.
Gösterir misin lütfen?
Sakinleşeceksin mi?
Lütfen, lütfen. Ben bayılıyorum.
Oo, Bülent Velioğlu. Lacoste giyiniyoruz. Vay.
Ananı sikeyim. Etiket sarı amına koyayım.
Zarın.
Don't ask me to go out.
Skin almanıza gerek yok. Ee? Oo. Oha.
üç yüz dört geceden.
Isabelle, Isabelle, Isabelle. Ich küss dich, packe deine Hüften in der Hand und mach dich glücklich. Ja, ja. Dieser weiß nicht, was, Baby, kein intikam, ama gel dieser Mann sagt.
Kanka görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Ortamda gizli geyliğin anlaşılması.
Kanka görüşürüz.
Bu da amına koyayım. Atlet matlet giymiş. Elliyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya sandık birader ya.
Temizlerim ben.
<laughs> İzabel'e. Oyunda anasına söyledim çocuk annem öldü deyince benim pişmanlığın monitöre yansıyışı. Bu çok kötü bir şey ya.
Ben neler yaptım böyle?
Amına koyayım ne kar ya.
Akabes bu sana hiç oldu mu?
Çok oldu abi.
Orospu çocuğu niye sövüyorsun insanların anası bir de çok oldu diyor.
Ya,
Ama abi bazen de duygu sömürüsü yapmak için yapıyorlar.
Abi sen
Ben bana bir kere oldu bu.
Beraber de oldu abi seninle.
Sövdü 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 bana. Ben de en son dedim ki anan dedim bir sikerim dedim. Sikemezsin dedi. Dedim ki tarumar eylerim dedim. O da dedi ki sikemezsin dedi. Onun dedim saçını dedim tıraş ederek dedim sikerim dedim. Sikemezsin dedi. Neden dedim en son. Öldü dedi. Ananı avradını sikeyim, alt F dört attım oyundan.
Sen üşümüyor musun?
Yo sıcak.
Senin ben iliğini sikeyim.
Eczacı ablaya hava olsun diye X X'ler çaldığım gece boyu aynasına yansıyan görüntü. He. Anladınız mı? Bal kızdan siktiri yiyince kel olan.
Önemli değil Tayfun da. Uzun süre görüşmeyelim.
Aile evinden Ünye'ye giderken otogarda babamla son vedalaşmamız.
Hadi eyvallah.
Nasıl böyle? İyi mi?
Güzel güzel.
Umur'u aradınız mı G T A için?
Arıyoruz abi.
Gelecek abi.
Yapmaz öyle şeyler benim ekibim. Biz ne yaparız Çeto biliyor musunuz? Oyuna gireriz bir on beş dakikada Umur'u bekleriz. E, ekibin yoktur öyle oylar.
Abi daha videonun bitmesine beş dakika var.
çek, çek.
Sakin.
Çektim çektim bayağı çektim.
Bak Umur'un bilgisayarı yarım saatte giriyor G T A'ya.
Tamam
ben sana söyleyeyim. Ha. Hani sakindi piç. Ne oldu, panik mi yaptın?
Tamam sakin yok sakin hala sakin.
Atsana fotoğrafı bana.
Tamam atarım, yemek yiyeyim.
Atsana oğlum ya.
Tamam yemek yiyeyim atarım şimdi.
Kardeş atsana fotoğrafları.
Telefondayım.
Tamam fotoğrafı at da.
Atarım şimdi bir dakika dur. Sana demedim abi, sana demedim.
Fotoğrafı at da Oğlum şu fotoğrafı atsana ya.
Oğlum sen rahatsız mısın? Çık lan.
Şşş Memo. Oğlum şunun şifresini aç da fotoğrafı kendime atayım bari ya. Atmadın amına koyayım bir türlü.
Ya senin de fotoğrafın da tam.
Babamı istediğim şeyi almasına ikna etmişken annem babamın <laughs> ananı sikeyim.
Babamın beynini buldum.
Oo! Arabayı köpek mi kullanıyor amını sikeyim? Yok. O zaman ne gibi bir etkisi var ki?
Sen kimsin? Sen
Babamla yaptığımız Toki muhabbetinin sonu.
Sen kimsin? Sen kimsin? Bana sen kimsin sen abi? Oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Ya, tamam da.
I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale.
İnternetimi bitirip üzerine beş yüz elli lira aşım yaptığımı gören babam <laughs> evde beni ararken. Neredesin lan? Biriniz bana bu blender'ın sesinin normal olduğunu söyleyebilir mi lütfen? Tabii. Anasının amı. Nasıl yani? Ha, Serdar mı bu? Evet Serdar. Çok klas be. Önümüzdeki dokuz ay boyunca her sabah ben.
Fuck, I don't want to do this shit.
Sike sike gideceksiniz.
But it has to be fucking done.
Okula da gideceksiniz. Meslek sahibi de olacaksınız. Hemen anladı abim. Amına koyduklarım, bana bu Serdar'ı öğreten sizsiniz. Ben bir gün amına koyayım G T A'da yapma öyle yapma yapma diyordum. Hepiniz Serdar diye spamladınız. Ben de dedim bu Serdar kim amına koyayım? Ekipten biri mi? Sonra amını sikeyim malum video geldi karşımıza, ne yapacaksın?
Aa,
Türk otobüs şoförünün ara vermek istemiştir. Bu yüzden rastgele bir çocuk öne atlayıp otobüsü nasıl yani? Aa. Ananı sikeyim. Sen yayından sonra açmadıysan ben açtım diyorum ya, amına koydum. Şimdi ödül zamanı. Bizim ödülle işimiz yok. Var mı Çeto? Biz namuslu şerefli insanlar değil miyiz?
Everybody knows that I'm a good girl, officer.
İz olmuş bikini öyle yanınca. Fuck me diyor. Kızlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Siz böyle erkekleri beğenirsiniz ama bu size balkonda amsi tava yapamaz amına koyayım. Haberiniz olsun. Ha.
Abi bunun yapacağı max şey ne?
Bura var biliyor musun? Eve hırsız girer amına koyayım. Çığlık atar bu. Kendi adına konuş ha, ödüllenelim. Tabii ki. Beyler siz böyle erkekleri böyle kadın... <laughs> Beyler siz böyle erkekleri siz harbi ipnesiniz lan amına koyayım. <laughs> Keşke yenge bassaydı abi, iyi yayınlar. Yengeniz bassa ne olur kardeşim?
Erkek ya.
Oo Kemir.
Kemir.
Kemir abi.
Kemir hoş geldin.
Kemir mi geldi?
Vay ananı sikiyim.
Kemir hoş geldin. Kaç yıllık arkadaşının sesini unutmuş ya.
Kanka bu, buna mı beğendin? Ay, sen misin kankam?
Bana kemir dedi ya lan.